Yeni videomdan hepinize merhaba. Bugün American Horror Story dizisinin spin-off'u American Horror Stories ikinci sezonunu inceleyeceğim. Yani bir önceki sezon o kadar kötüydü ki bu sezonun gerçekten bir önceki sezon kadar kötü olabileceğini tahmin etmezdim. Ama bu sezon kötülük konusunda ilk sezonla gerçekten yarışır ve çok kötüydü. Elde avuçta gerçekten iyi bir bölüm yok. Bunun dışında bu sezonda Murder House görmediğimiz için çok mutlu oldum. Çünkü bir önceki sezonda her bölüm farklı bir hikaye anlatmasına rağmen neredeyse üç hikaye Murder House temasını işliyordu. Ve bu sezonda Murder House görmediğim için American Horror Stories'de gerçekten çok mutlu oldum. American Horror Stories dizisinde sanıyorum en çok sevdiğim şey her bölümün farklı bir hikaye anlatması ve her intronun farklı bir şekilde ilerlemesi. Benim bu dizide en çok sevdiğim şey sanıyorum gerçekten introlar. Çıkan sekiz bölümü tek tek inceleyeceğim ve en favorimi, en sevmediğimi anlatacağım size. O yüzden bir an önce başlayalım. Oyuncak bebek teması gerçekten creepy ve bence çok iyi. Zaten American Horror Stories ikinci sezon promolarında genellikle Dollhouse teması kullanıldı ve gerçekten çok beğendim. Hatta başlı başına bir American Horror Story teması bile, sezonu bile olabilecek bir tema. Bölümün başı iş görüşmesiyle başlıyor. Bir kadın iş görüşmesindeyken bayıltılıyor ve bir eve götürülüyor. Bu evden çıkılmıyor ve evde yarışmalar var. Bebeklerin yarışmaları var. Oldukça garip bir atmosferi vardı bu bölümün ama sevdiğimi söyleyebilirim. Evdeki diğer mahkumlar, daha doğrusu köleler mi desem daha doğru olur. Çocuğun sevgisini kazanabilmek için bebek rolü yapıyorlar, robot rolü yapıyorlar ve çocuğun kalbini kim kazanırsa onun annesi olma ödülünü kazanıyorlar. Bunun dışında dönem dönem evde yarışmalar oluyor ve bu yarışmaları kaybedenler ölüyor ve sıra sıra evdeki köleler gidiyor, azalıyor. Evdeki kölelerin arasındaki rekabeti sevdim ama bu bölümde mantığa uyduramadığım şey, yeni gelen kız yeni geldi ve neredeyse hiçbir şey bilmiyor. Ama önceki kadınlar birçok teste tabi tutulmuş ve onu geçmişler. Yani burada bir haksızlık var. Bunu anlayamadım ve etik bulamadım. Bunun dışında bölümde birçok ters köşeler vardı. Özellikle başroldeki kızımız tam kaçacakken çocuğu bırakamayıp çocuğa geri dönmesi ve çocuğun onu ihanet edip kızın bir bebeğe dönüştürülmesi gerçekten çok iyi bir sahneydi. Yani ben bu sahnede bölümün bitmesini bekliyordum. Ama ne oldu ne bitti? Bu bölüm American Horror Stories dizisinin üçüncü sezonu olan Coven'a bağlandı. Yani ben bir yere bağlanmasını istemezdim. Tek başına oldukça özgün bir hikayeydi benim için. Ama Coven'a bağlandığı an bölümü gerçekten sevmedim. Daha doğrusu bölümü demeyelim, bölümün finalini sevmedim. Çünkü ana karakterimiz gerçek bir bebeğe dönüştürüldükten sonra bence gerçekten etkileyici ve akılda kalıcı bir final olabilirdi. Ama niye bağlıyorsunuz ki illa bir şeyleri? Bağlamayın. Yani sadece moda ikonu Myrtle'ın küçüklüğünü görmek çok tatlıydı. Bunun dışında finalini gerçekten hiç sevmedim Dollhouse.
Sezonun ikinci bölümündeki bu temayı daha çok Black Mirror dizisine benzettim. Çünkü teknolojiyle ilgiliydi ve teknolojinin garipliklerini anlatan bir tema işlenmişti. Bir çiftimiz var, akıllı kameramsı bir şeyler alıyorlar ve olaylar bu şekilde gelişiyor. Eve bir adam dadanıyor ve bu adamı ana karakterdeki kadından başka hiç kimse görmüyor. Ve ne oluyorsa adam Avengers filmindeki gibi toz oluyor ve yok oluyor, ölüyor. Yani burada Avengers'ta tek farkı çok kötü bir efektle toz oluyordu ve neden? Yani ben bu bölümden hiçbir şey anlayamadım. Abi bu arada Murder House'a bağlanmıyor demiştim ama bu bölümde yine de bir Murder House kokusu aldım. Yani gerçekten yeter. Bölümün başrolü birçoğumuzun tanıdığı kişi Bella Thorne. Yani bu kız iyi bir Disney yıldızıydı. Hatta geleceği çok parlaktı. Zendaya'dan bile daha çok seviyordum ben açıkçası çocukken. Ama ne kadar kötü bir kariyer yönettiğini şu anki haline bakarak anlayabilirsiniz. Ve bu kız bence gerçekten çok yeteneksiz. Çünkü hangi oynadığı yapıma denk gelsem hep aynı karakteri canlandırıyor. American Horror Stories'in kastında gördüğümde heyecanlanmıştım. Çünkü farklı bir rol canlandırabilir diye düşünmüştüm. Ama tabii ki de yanıldım. Bella Thorne'u her zamanki Bella Thorne gibi izliyoruz bu bölümde. Ee, sevgilisi var ve açık ilişki yaşıyorlar. Bunun dışında ana karakterdeki kızımız yani Bella Thorne ona geçmişinde kötülük yapanları bir şekilde, e, slasher bir şekilde daha doğrusu cezalandırıyor ve öldürüyor. Yani bölümdeki diğer çocuk Bella Thorne'a yardımcı olmaya çalışmıştı ama niye onu da öldürdü anlayamadım. Bu bölümde bir hikaye aslında oluşturulmaya çalışmış ama ortada hiçbir şey yok. Hiç sevmedim. Geldik dördüncü bölüme. Bu bölüm bin yedi yüzlerde geçiyor ve bir veba gibi bir salgın söz konusu. Başroldeki kadın da bu hastalığa yakalanmış ve vücudundaki yaraların insanları iyileştirebileceğini düşünüyor. Yani, e, yaralar çok korkunçtu ve o yaralardan fışkırtma sahneleri falan gerçekten izlemesi zordu benim için. E, kimse bilime inanmıyor ve bin yedi yüzlerde geçtiği için, e, neler döndüğünü anlamakta gerçekten zorlandım. Çünkü hikaye tam oturtulmamış ve bölümün sonunda herkes birbirini öldürdü. Şimdi renk ayrımı yapmayı asla doğru bulmuyorum ama Bloody Mary hikayesini, e, korkunç hikayeleri seven herkes çok iyi bilir. Ve Bloody Mary siyahi olamaz. Ryan Murphy sırf göze gireceğim diye Bloody Mary'yi neden siyahi yaptın? Neden Bloody Mary siyahi? Bunu gerçekten kabul edemedim. Bunun dışında bir grup ergen dramasını izliyoruz ve, e, kızların arasındaki herkes ölüyor, sadece geriye iki tane kardeş kalıyor. Kızın kardeşini öldürmesi üzücü ve, e, korkunçtu. Aynı zamanda Bloody Mary'nin orijinini de izlemiş olduk. Ve Bloody Mary sonuçta adı üstünde Bloody Mary tehlikeli bir kadın. E, o kızı kullanıp yer değiştirip gerçek hayata dönmesi güzeldi. Ama Bloody Mary'yi bence çok yanlış işlemişler. E, keşke olduğu gibi işleselerdi. Bu bölümü sevebilirdim. Ve American Horror Story için, e, bu marka için oldukça iyi bir isim. Fakat gerçekten Bloody Mary hikayesinde Ryan Murphy harcamışsın. Seni tebrik ediyorum.
Ve geldik bu sezon içindeki en favori bölümüme. Aslında bölüm teknik olarak çok iyi işlenmemiş. Bu konuyu çok sevdiğim için bu bölüm benim bu sezon arasında en favori bölümüm oldu. Bölümde kompleksleri olan bir kadını izliyoruz. Birce Akalay'a benzeyen bir estetisyeni izliyoruz. Ve eşi onu aldattığı için kendisini değiştirmek isteyen bir kadının hikayesini izliyoruz aslında. Kadına estetik yapılırken ayin yapılması, dua gibi şeylerin okunması korkunçtu. Ee, ve kadın o kadar her şeye inanıyor ve o kadar saf ki ona ne dayatılırsa, ne yapılırsa kabul ediyor. Fakat kadının üvey kızı bazı şeylerin ters gittiğini anlıyor. Ama kadını hiç kimse durduramıyor. Çünkü o kafasına takmış ve çok saf ve cahil bir kadın. Bölümün ilerleyen dakikalarında anlıyoruz ki estetik yapan şirketin ya da insanların güzelliğe takıntılı bir tarikatmış ve çirkin insanların güzelleşmeyeceğine inanıp onları bir kurban haline getiriyorlar. Domuza falan çeviriyorlar ve onları öldürüp onların kanıyla güzel olmayı hak eden insanlara e, enjekte yapıyorlar, ameliyat yapıyorlar. E, bu çok iyi bir hikaye. Bence gerçekten çok iyi bir hikaye. Tabii ki de ana karakterdeki kadın domuz oluyor ve çok kötü bir şekilde kurban ediliyor. Onun vasıtasıyla kadının üvey kızı daha da güzelleşiyor. Buradaki hata bence üvey kız gerçekten çok güzelleşmedi. Yani çok büyük bir değişim de olmadı. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi gibiydi her şey. Burada bir sıkıntı vardı bence. Bunun dışında gerçekten iyi işlenseydi e, efsane bir bölüm olabilirdi. Ama yine de benim American Horror Stories ikinci sezonda en favori bölümüm Facelift oldu. Nekrofili bir kız cenaze hizmetlerinde çalışıyor. Kız aslında nekrofili olup olmadığını bilmiyor. Geçmişte yaşadığı bir travma yüzünden e, belli gel belli gelgitleri var ve bir hayatı var. Bir sevgilisi var ve sevgilisiyle birlikte olmak isterken sevgilisi onu koktuğu için geri çeviriyor. Ve kızın çalıştığı yere bir tane adam geliyor ve o adam ölüyor ve kız o adamdan, e, ölüsünden etkilenip onunla bir şekilde birlikte oluyor. Kız tam sevgilisiyle evlenecekken düğün slaytında cesetle birlikte olduğunu görüntüleri yansıyor ve her şey darmadağın oluyor. Zaten Ryan Murphy her zaman düğün sahnelerinde mutlaka bir twist yapar, bir numara yapar. Bu sezonda da bunu gördük. Bence çok iyiydi. Böyle olunca ve kız nekrofili olduğu için bütün toplum ondan nefret ediyor. Olaylar sarpa sarıyor. Ve kız o adamla, aslında o adam ölmemiş sanırım. Ve o adamla hastalıklı bir aşk hikayesine dönüyor. Ve ikisini de bölümün sonunda kendi imkanlarıyla gömüyor ve gömülürken birlikte oluyorlar. Tam da ismine yakışır bir bölümdü. Bence sezonun en iyi bölümlerinden bir tanesiydi Necro'da. Bir kız ve abisinin göle dalması ve çocuğun, yani kızın abisinin göldeki zombivari yaratıklar tarafından alınıp öldürülmesiyle başlıyor bu bölüm. Çocuğun ölümünden sonra çocuğun ailesi tabii ki de travmalar yaşıyor, kabuslar görüyor ve babaya söylemeden kız ve annesi göle gidip Çocuğun cesetini görmeye kalkışıyorlar. Bu bölümde adamın aslında gölle alakalı olayların içinde olduğunu öğreniyoruz. Büyük bir aile dramasını öğreniyoruz. Ve aslında birçok şeyin sebebinin baba olduğunu anlıyoruz. Bölümün sonunda göl ailenin yaşadığı eve basıyor ve evi zombiler basıyor ve adamı öldürüyorlar. Bence çok kötü ve anlamsız bir bölümdü ve sezonu keşke, ya bu kadar kötü bir dizinin sezonu keşke bu kadar anlamsız bir bölümle bitirmeselerdi. Diziyle ilgili görüşlerim gerçekten çok kötü. Yani bir sonraki sezon çıkmasın. Zaten American Horror Story'de iyice dibe battı. Neden spin-off'unu çekiyorlar ve neden bu kadar zorlama hikayeleri izliyoruz, ben gerçekten anlayamıyorum. Yani bir sezonda, koskoca bir sezonda, her bölümün farklı bir tema anlattığı koskoca bir sezonda sadece bir, o da zorlama ile iki tane bölüm favorim olabiliyor. Ve gerçekten American Horror Story markası gittikçe zedeleniyor. Lütfen üçüncü sezon çıkmasın ve American Horror Story'ye güzel temalar gelsin ve artık korkalım. Çünkü American Horror Stories gerçekten çok kötü ve yine çok kötü bir sezon izledim. American Horror Stories ikinci sezonla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
<laughs>